Selamünaleyküm dostlar, bol şanslar. İyi günler, iyi hafta sonları. Şimdi yorumlarımı başlamadan önce dünden bahsedeceğim ben size. Dün Twitter'da bazı işte takipçilerime ideal pist mesafesinde işte iyi yerlerde dönerse Küşi bu yarışı kazanır dedim. Net kazanır dedim yani. Ama iyi yerlerde dönerse tabii ki yani. Şimdi yarış başladı, at startı kötü aldı. En arkada ve viraj dönürken de en dışarı alınca zaten atın bütün şansı kayboldu. Önde de hafif gül atlar olunca yarış gidişatı da işte istediği gibi olmadı. Yani böylelikle at kötü koştu. Ama ben banko demedim. Ben kimseye banko demedim. Banko desem zaten ben kendim de banko yazarım. Benim de bankom son ayakta My Moonshine'di. Perşembeden bahsediyorum. Özür dilerim. Dün demiş olabilirim. Yani My Moonshine'di. Zaten My Moonshine bir önceki yarıştan banko. O gün altılıyı biz kaybettik. Glebella geldi son potada geçti onu. Yani zaten o gün ben notumu aldım. 1400-1600 kum My Moonshine bir dahaki yarış banko. Zaten atı gördüm ben. O yarışı kapattım. O yarışa bakmıyorum. Sen bize kuşu banko verdin de. Niye kendi kuponunu 9'u tek üstün? Ya kafanı çalıştır biraz. Ben kuşuya banko dedim mi? Banko dersem nasıl olur? Geçen hafta size nasıl dedim? Twitter'daki arkadaşlara. Kardeşim ben size Mezre'yi tek verdim. Biz altılıyı kaybettik. Yani benden yana zararınız var. Yarın Adana 6. koşuda 12 numaralı benim günüme basın. Benden olan zararınızı kurtarın. Hakkınızı da helal edin dedim. Banko böyle olur yani. İnanılmaz bir çekememezlik var. Çok başarılı olduğumu düşünüyorum. Olduğum için çekemiyorlar zaten. Yani meyve veren ağaç taşlanır misali. Yani tam 1,5 aydan beri grubuma yakalattırdığım altılardan bahsediyorum. Hani biraz daha çekemiyorsun ya, biraz daha düşün. Yani başarısızsın. Başarısızsan demek ki bir şeyleri sorgula. Biraz daha çalış. Ne bileyim, not tut. Takibi al. 61,5 aydan beri 62 bin, 32 bin, 18 bin, 4500, 3300, 1500, 1400 sayı mı da? Bak kaç para yakalattırmışım ben grubuma. Faydan yok, faydasızsın ama laf, laf, laf gebeliği yapıyorsun. Yani ben o yorumları yapanlar için bu videoyu çekmiyorum bak. Yine söylüyorum. Beğenmeyin, seyretmeyin. Ben sizin için çekmiyorum. Beni seven takipçilerim için çekiyorum bu videoyu. Yani beğenmeyebilirsin. İzleme zaten sen. İzleme lan. Ne gerek var izliyorsun ki? Gelmişsin orada bana Twitter'da ya sen bize küşüyü tek verdin de kendin niye dokuzu? Mal bir bak bakalım tek mi orada? Tek mi yazın, banko mu yazın demişim.
Ona buna yaranacaksın diye geliyorsun bana laf sokmaya çalışıyorsun. Sana inanan da bir sürü gevşek var. Onlar da geliyor senin arkandan geliyor. Yani bir şey yapmış gibi manasız yararsız insanlar. Milletin moralini bozuyorsun. Millete yanlış algı operasyonu yaptırıyorsunuz millete. Benim hakkımda kötü düşünmeleri sağlıyorsun. <laughs> Mal. Benim yararım ortada. Senin ne yararın var? Neyse İstanbul'da işte pardon İzmir'de iki altılı var. Size ikinci altılıyı yorumlayacağım. Bir de üçüncü koşuda bir attan bahsedeceğim. Yani bir numarayı tek yazmıyorsanız orada Bora Bey iyi bir ata benziyor. Derece olarak da farklı. Eğer tek yazmıyorsanız 2 numara Kul Dostu mutlaka yazın. Kul Dostu bugün öne düşerse, bak öne düşerse diyorum yani, bu yarışı bırakmaz. Kafayı alırsa bu yarışı potaya kadar bırakmaz diye düşünüyorum. Ya biri tek yazmıyorsunuz, 1-2 yazın ya da yani başka tuttuğunuz at varsa yazın ama 2'yi biri tek yazmıyorsanız mutlaka yazın. Şimdi ikinci altılı yorumlarım dördüncü koşudan başlıyorum. Ben ilk şansı 4 numara Glebelli'ye veriyorum. Niye Glebelli'ye veriyorum? At çok formda. Mesafe de uzadı. Son yarışı bu ata kısa kaldı. Önlerde olacaktır diye düşünüyorum. Birinci kulvar da çekmiş. Yani belki koşunun 2-3 liderliğine gidemez. Jack Waiter falan var. 3 gider, 4 gider gibi Glebelli bu yarışı kazanabilir. 6 numaralı Asude Sultan müthiş bir sprinti var. Yerinde dönerse o da çok etkili olacaktır. 2 numaralı Şirin Lady çok formda. 5 numaralı Daniel Daughter Ekürüs'le beraber şanslı. 9 numaralı Galvatron etkili sprint ile ters koşabilir. 10 numaralı Şehriban o da etkili sprint ile ters koşabilir. 1 numaralı Overall arası var. Kilosu da var. Bu yarışı dahil takip edelim. At iyi durumda yalnız onu biliyorum. Atın iyi durumda olduğunu biliyorum ama bu yarış olmayabilir. Arası var. Bir daha gez mutlaka yazın. Son olarak da 7 numaralı Kulümeş yani inanılmaz yarışlar yapıyor. İlk zamanlar çok kötüydü. Son zamanlarda da çok formda. Yeriniz varsa onu da yazın diyorum. Altının ikinci ayağına 9 numara Bağırı'ya ilk şansı veriyorum ben. Genel görünümü olarak artık yani maydenden çıkabilir. 8 numaralı Yağızer. Bu hatta yani çimde ters koşabilir bugün. Dikkat diyorum. Dikkat. 4 numara Haşimoğlu son yarışı çok seri gitti. Sonralarda yakalandı. Sonrasında 3 numara Dorukurt ters koşabilir. 7 numaralı Tumbul Orhan. 12 numaralı Sultan Joker son yarış sert gruba gitti. Bu yarış etkili olabilir. Son olarak da 11 numara Ceylan Pınar Fıstığı. Bu yarış dahil bu atı da takip edelim. Atın son idman durumu çok çok iyi. Belki ters, yani bugün ters koşabilir. Koşmasa yani bir dahaki yarışta takip edebiliriz. Sıralama zaten verecek olsam 9, 8, 4, 1, 3, 7, 12, 11. Altının 3. ayağında 9 numaralı Premium Mover Banko. Niye Banko? At çok formdaydı. Gereksiz bir gazi yarışı yaptılar.
Bence hiç gereği yoktu. Gazi kazanacak kıvamda değildi daha bu at. Yani burada da çoğu at o kadar bence çok iyi durumda değil. Arası var biraz ama işleri mükemmel. Zaten bu atın bu sene daha iyi yarışlarda göreceğimizi düşünüyorum ben. Hani bu yarış belki biraz aradan etkilenebilir. Belki. Ama bence etkilenmeyecek. Çok iyi koşacak. Yani Furkan Yüksel hatalı binmezse bence bu yarışı kazanacak. Yani diyelim ki etkilendi, 2-3 yaptı. Zaten bu sene Ege derbisine kadar gidebilecek bir potansiyeli var bu atın. Dikkat diyorum ve ben 9 numara Premium Momur'un yanına at önermiyorum. Niye? Zaten bu at tek yazmazsam burada eğlenecek at yok. 13 atın 13'ünde şansı var. Ben 9 numara Premium Momur banko diyorum. Altının 4. ayında 12 numara Oğulcan'ın ilk şansı veriyorum. Ters bir yarış bekliyorum kumda. İşleri mükemmel, yansıtamıyor. 4 numaralı Öz Çocuk, 7 numaralı Güngöra, 11 numaralı Küçük Bakır ters koşabilir. 2 numaralı Fırat'ın Öfkesi, 3 numaralı Kızılan ve son olarak da 6 numaralı Şanslı Kapkaz biraz kum eksik gibi görünüyor. Geçen yarış çimde oynadık. Çimde de yani o kadar iyi koşmadı. Ama grup zayıf. Sprint, yani yarış süratli gidecek. Sprintte şansı var diye düşünüyorum. Sıralama verecek olursam 12, 4, 7, 11, 2, 3, 6. Altılının 5. ayağında maiden yarış 6 numaralı Komşu Özcan alternatif banko. Niye? Ya bu at son yarışı dış kulvar dezavantajını yaşadı. Çok fazla dolandı. Dolandığı için de bence şanslı olamadı. Bugün iç kulvardan Mehmet Kaya ile yani starttan çıktığı gibi potolayabilir. Yani genel anlamda kurgu büyük. Eğer ki yani düşürmek isterseniz altını Komşu Özcan'a banko yazabilirsiniz. Sonrasında rakip aşamasında 12 numaralı Nazlı Rüzgar, 4 numaralı Ertürker ve son olarak da 8 numaralı Yaman Efe iyi bir at. Yavaş yavaş geliyor. Hani iyi bir at olduğu kesin. Yani bu yarış belki olmaz ama bir dahaki yarış artık meydanda durmaz bu at. Son ayakta 14 numaralı Nazarova ve benim yine alternatif banko. Yani ben bu atı iki yarış çimde oynadım. Yani çimdeki aksiyonlarını hiç beğenmedim bu atın. Yani arttıramıyor. Kumda işleri mükemmel. Son şansı kumda bugün alternatif banko olarak Nazarova'ya veriyorum. Kumda da etkili koşamazsa zaten büyük ihtimalle bu at şanslı olmayacaktır. Daha sonraki yarışlarda şanslı da olmayacaktır. Yani bu grupta kumda da yarış yapmazsa ben onun üstünü çiziyorum zaten. Bende koşmaz. Sonrasında 5 numara Çetiris Papyrus yıkarsanız 8 numara Trojan Fly. Bu atı sürekli yazdık ama işleri mükemmel, yarış yapamıyor. Atın kalitesi de var ama yani patlama yapabilir yani her an. 10 numaralı Fol Ardi. Bugünün bombası olabilir bu at.
17 numaralı Gold Blue dış kulvardan, yani 1600'ün en dış kulvarı biraz sıkıntılı. Dış kulvardan çıkmış olmasaydı daha önlere alacaktım sıralamada. Ama yani 1600'de 20. kulvar bayağı bir sıkıntılı. Bayağı bir yol kat edecek önlere gelmek için. Onun için yani arkalara verdim. At geçen son yarışında iyi koşmuş yalnız. 11 numaralı Miss Artbreaker ve son olarak da 16 numaralı Labrador diyorum. Şimdi genel anlamda kurgu büyük. Bazı kesim şimdi orada bana bu kanalda da mesaj ya işte bu kupon 600 liralık, biz bunu nasıl yatıralım? Be kardeşim, 10 liraya da oyun oynayan var, 100 liraya da oyun oynayan var, 1000 liraya da oyun oynayan var. Bu oyunda sıralama var. İstersen 5 liralık oynarsın, istersen 10 liralık oynarsın, istersen 1000 liralık oynarsın. Ben senin için 10 liralık kurgu, ya bir başkası için 100 liralık, bir başkası için 1000 liralık kurgu veremem burada. Sen yani kurguya bakacaksın, sıralamaya bakacaksın, cebindeki miktara göre oynayacaksın yani sen bunu. Orada yorum yapmak nedir? 600 TL bu oyunu nasıl yatıralım? Yani gerek yok bu yorumlara, biraz kafanı çalıştırsan anlarsın zaten. Sen burada bu oyunda bu adam sıralama vermiş. Yani kimisine 10 lira, kimisine 20, kimisine 100 lira veremez illa ki. Ne yapacağım? Ben öndeki sıralamadan bakacağım, alacağım atlara oynayacağım. Bu kadar basit yani. Bol şanslar diyorum. İyi günler.